İlk sorum bitti, biz göremeden çaylığı. Ekisplere esir olduk. Kararıp gitti çayın altında Gürcüler. Su taşıya taşıya bir hal olduk. Gelen olmadı çaylığa, kimse sormadı bu uçurum çayı kim biçecek diye. Ah diye bağırdım aşağıya. Kimse sormadı bu uşağın suyu bitti mi diye. Yokluğunda yine hep ben biçtim çayı. Daha alıp gelmedin mi alim yerinden bohçayı? Abime çay dedin mi hemen kaçayı. Sonra annem benim ağzıma sıçayı. Yokluğunda yine hep ben biçtim çayı. Daha alıp gelmedin mi alim yerinden bohçayı? Abime çay dedin mi hemen kaçayı. Sonra annem benim ağzıma sıçayı.
Ya.